Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket içinde modsuz örümcek adam olmayı göstereceğim. Aslında çok basit. Ama önce bir dakika. İlk olarak ben bu arada adamı gamer olarak tutuyorum. Çünkü yoksa Hunger Games'e girmiyor. İlk olarak Options'tan adınızı şöyle şey yapmanız gerek. Bir dakika. Dinler on yapıyorsunuz. Ve ondan sonra buraya giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben şu anda böyle duruyorum. Ondan sonra ne mi yapıyoruz? Şöyle ilk olarak domuzu spamlıyoruz. Siz yapıyoruz. Ve ondan sonra onu şöyle görünmez yapıyoruz. Burada kendinizi görünmez yapmamaya dikkat edin. Ve ondan sonra şöyle şöyle. Bunu istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben çok uzun yapmayacağım. Evet. Tövbe estağfurullah. Neyse. Bir tane daha spamlayalım. Evet. Kaçma lan. Gel buraya. Ondan sonra şöyle şuraya bağlıyorsunuz. Ve şöyle monta. Evet. Ve gördüğünüz gibi örümcek adam olduk. Örümcek adam skin alacaktım ama şimdi şey yüklemeye uğraşmadım. Gördüğünüz gibi örümcek adam oldum. Evet. Her neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.